Acıdan geçmiş insanlara bakarsanız keskin köşeler görürsünüz. Mesela deniz kenarındaki kayalıklara ya da oradaki taşlara baktığında da bunu gözlemleyebilirsin. Böyle bir sürü taş vardır, dalgalar vurmaktadır. Bazı taşlar böyle yuvarlak, çok böyle yumuşacık şekillidir yani. Hiç köşesi yoktur. Bazı taşlar kırık kırıktır. Her tarafında keskin bir şey vardır. Bastığında acıtır falan. Yuvarlak taşların üzerine bastığında genelde canın yanmaz. Ama o köşeli taşa bassa tabii ki keser eder falan filan, zordur. O yuvarlak olan taşlar çok uzun zaman önce kırılmıştır. Çok uzun zaman içinde işte sürüklene sürüklene dalgaların hareketiyle, suyun hareketiyle diğer taşlara çarpa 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 köşelerini kaybetmiştir. O diğer keskin kenarlı olan taşlarsa henüz kırılmıştır. Henüz o kırgınlıkla yeterince zaman geçirmemiştir ve onun keskin kenarları daha durmaktadır. Biz de öyleyiz. Çok eskiden getirdiğimiz acılarla biraz daha böyle yumuşak köşelerimiz var. Ama nispeten yeni acılarımız çok daha keskin köşelerimiz olmasını sağlıyor. Belli durumlarda keskin tepkiler veren insanlarla ilgili ben genelde böyle düşünüyorum, kendim dahil. Ha bu şu anlama gelmesin. Belli konularda keskin tepkiler verdiğimde kendimi anlıyorum. Evet, kendimi anlıyorum ama kendimi onaylamıyorum. Her şeyde kendini onaylarsan nasıl ileri gideceksin? Belli konularda kendini onaylamayacaksın ki o durumla ilgili daha iyi bir versiyonuna ilerleyeceksin. Acı bizi değiştirir. Ama acı ve zaman ilişkisini gözden kaçırmamak lazım. Taze acılar daha köşeli insanlar yaratır. Acıyla geçirdiğin zaman seni olgunlaştırır mı diyeyim artık, o köşelerinin törpülenmesini mi sağlar diyeyim.